Her şey göz doktoruna gitmemle başladı. Bu hale geldim <laughs> demeyeceğim tabii ki. Air Optix'in Türkiye'de e, hiç denenmiş videosu yok. Onu da ilk ben çekiyorum. Böyle bir duvarın önünde yıkık bir biçimde. Video böyle başlıyor bu defa.
One, two, three, four.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle aldığım lensleri deneyeceğim. Hemen paket açılışına da geçeceğim. Ama şunu belirtmek istiyorum ki e, ben bunları tavsiyeyle aldım. Yani optik tanıdığım bir arkadaşımdı ve bana dedi ki Canan bunu al. Yoksa benim alacağım lensler farklı markalardı. Ee, oksijen geçirgenliği yüksek diye bahsetti. Ben şu store'u da açayım. Gözlerimin rengine de iyi bakın. Ee, çok koyu kahve değil ama açık kahve de değil. Ee, gün ışığında birazcık açılabiliyor. Ring light'la çekmek istemiyorum bu videoyu. Akıllılar öyle çekmişler hep. O zaman göz rengi belli olmuyor. Gün ışığında çekiyoruz videomuzu. Her şey pandemiye girmekle başladı. Ee, ben böyle çok fazla internette takılan bir insan falan değilken YouTube'da bir kanal açmaya kadar gitti iş. Neredeyse kitap okumayı bile, neyse ki ona çok alışamadım ama tabletten ve telefondan çözmeye başlayınca <laughs> psikolojik olarak da beni yordu, beden olarak da yormuş. Çok az bir miyop astigmat kusur vardı. Ee, geçen hafta doktora gittim ve bana dedi ki canım benim astigmatında, miyopunda ilerlemiş. Ee, sağ gözün sol gözün maşallah uçmuş ama e, yine de sürekli gözlük takmana gerek yok. Ancak çok zorlandığın zaman gözlük tak ve lütfen telefona ve bilgisayara ya da tablete olan mesafen kırk santimden yakın asla olmasın, mümkünse elli santim olsun e, ve uzun süre bakma, gözlerini dinlendir dedi. Bir gözlük yazdı. Zaten benim gözlüklerim vardı. Devletin verdiği gözlüklerdi bunlar. Galiba bir yedi sekiz sene önce almıştım. E, numaralarım ilerlediği için camlarının değişmesi gerekiyordu. Ve bir de lens istedim. Renkli lens istedim ama e, sürekli takma dediği için numaralı almadım lenslerimi. Numarasız lens aldım. Yeri gelmişken göz doktoruna da sordum. Babamın bana her zaman söylediği bir şey vardı. Gözleriniz için hem beslenmenize hem de kullanımınıza dikkat edin. Aldığınız güneş gözlüğünün camı çok iyi olsun. Farklı bir şeyler kullanacağım diye saçma sapan şeyler kullanmayın. Ve yine aynı şekilde derdi ki ve hala diyor, gözlük gözü tembelleştirir ve gözünüzün daha hızlı ilerlemesini sağlar. Ben de bunu doktora sordum. Doktor da bana aynen öyle dedi. E, mümkün olduğu kadar gözlüğünü az kullan çünkü göze sen konforu sağladıkça o daha hızlı ilerler dedi. O yüzden de ben gözlüğü çok fazla kullanmıyorum. Ancak işte bu montaj sırasındaki montajı çok fazla yapma dedi. O yüzden artık montajı çok fazla yapmıyorum. <laughs> Ve artık geçiyorum paket açılışımına.
Air Optix. Ee, en çok satılanı buydu. Bebek mavisine dönük bir gri. Bana mavi bu arada hiç yakışmıyor ama ben bunu denemek istedim çok satıldığı için ve optik de bunu önerdi. Brilliant, İngilizcem süperdir. Brilliant Blue ve e, Pure Hazel mıydı? Bir de Sterling Gray ya da Sterling Gray denilen üç e, tane rengi çok satılıyormuş Air Optix'in. E, bunu açtığımız gibi arkadaşlar, <laughs> böyle bir açma şekli de yok ama açtığımız gibi kutusundan çıkartıp gözümüze takmamalıyız. Bunu yarım saat solüsyonun içinde bekletmeliyiz. Nerede netleyelim bunu? <laughs> Bausch Lomb'in grisine göre çok böyle e, hafif renkler görünüyor. Hatta dedim ki ben ya bunu almayayım ben çünkü bu galiba yok gibi duracak. Yok Canan, üç renk kullanılıyor tek lensinde dedi. üç boyutlu düşün dedi. Gözüne taktığın zaman anlayacaksın, çok güzel duruyor dedi. Belli oluyor mu dedim. O kadar para veriyorum belli olsun dedim. Oluyor oluyor dedi. Ee, olmazsa bilmiyorum artık yani. <laughs> Bakalım. Bu arada optikler daha pahalı. Lens market falan daha ucuz. Şöyle gözlerimin rengine de bakın arkadaşlar. Hadi hava değişmeden, yağmur başlamadan yine yağmur yağacak. Turuncu uyarı veriyor sürekli meteoroloji. O yüzden kapatmadan ben bunu çekeyim ki göz rengim nasıl anlayın. Bu nedir benim bu çektiğim? Benim neden stüdyom yok? Neden benim ışıklarım yok? Neden güzel bir kameram yok? Şunu da hediye ettiler. Teşekkür <laughs> ederim gerçekten. elli lira falandı galiba. Bir de elli lira buna verecektim yani. <laughs> Bu arada lensi iki yüz elli liraya aldım. Zam gelmiş. E, Lens Market'te falan hala gelmiş. iki yüz yirmi liraydı ama oraya da gelecekmiş. Bunun kutusu normalde siyah. E, bu yeni kutu. iki bin yirmi beşte son kullanım tarihi var bebişim. Şöyle aylık lens, üç aylık lensmiş bunlar bu arada. Yıllığı yoktu. Ay ne çok anlatacağım şey varmış. Ben bunu bir kaynak suda yıkıyorum. Ellerimi yıkıyorum, tırnaklarımı fırçalıyorum. Çok önemli, lütfen dikkat edin, bir şey olmuyor demeyin. Özellikle ilk kez lens kullanacak olanlar hijyene çok dikkat etsinler lütfen. Bir tane videoda izledim. Kadının tırnakları olmuş bu kadar. Benimkiler de uzun ama en azından biraz kestim ben. Fırçalıyorum falan, deli gibi yıkıyorum. Kadın saçını tuttu, orasını tuttu, burasını tuttu. Lensi oradan oraya aldı, oradan oraya lap yapıştırdı gözüne. Bu nedir ya? Renu kullanıyorum normalde ama şimdi bu var. Bu da güzel bir solüsyon herhalde. elli lira olduğuna göre şu boyu küçücük bakın. Minnak. Ben bunu nasıl okuyayım? Biraz daha küçük yazın. En azından hiç umudumuz olmasın, direkt çöpe atalım. <laughs> Silikon. Avucunuzu iyice yıkıyorsunuz ya. Ondan sonra birkaç damla ben bundan damlatıyorum. Ondan sonra lensi koyuyorum. İçine de damlatıyorum. Şöyle ovuyorum. Sonra tersini çeviriyorum. Tersinden de ovuyorum. Düzeltiyorum filan. Ondan sonra bununla tekrar yıkayıp zaten bu bitiyor yani. Benim iki üç kullanımda bu neredeyse şu kadar filan kalır herhalde. Çünkü çok kullanıyorum. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra lens kabında tekrar bekletiyorum. Ellerimi iyice yıkıyorum. Lens kabından alıyorum. Çat koyuyorum. Bu kadar. Lenslerinizi en az dört saat solüsyon içinde kalmasını sağlayın.
Okurken bile devrik cümle kuruyorum. Neyse, anlıyorsunuz siz beni. Zeki insanlarsınız şükür. Uzun süre muhafaza edilen lenslerin örneğin yedi gün veya daha fazla süreyle tekrar dezenfekte edilmesi önerilmektedir. Televizyonda ne açmışım ben? Aa, menü açık kalmış. Durun size hemen belgesel açayım. Kaynak suyun altına bir tuttum şöyle azıcık böyle saniyelik yani vızıt diye. Şimdi şu şeyi de açıyoruz. High Fresh. Bu arada bu Air Optix Freshlook markasıymış. Ben Fresh Look'tan hiç memnun kalmamıştım. Ama arkadaşım bunu önerdi. Şöyle içini dolduruyorum. Hatta dur ya, bunu da bir çalkalayalım. İşte bundan bahsetmiştim. Benim lens suyum, lens şeyim hep bitiyor. Oo, ponçikler. Burada ben altı yedi yıldır lens falan almıyorum. Olan lenslerimi de banyo dolabının içinde unutmuşum. Hepsinin solüsyonu çoktan bitmiş, kurumuş. Buharlaşmış yani, uçmuş gitmiş. Keşke netlesem bebişim ya. Beni netliyor, bunu netlemiyor. Bunu netle. dokuzuncu ayın iki bin yirmi beşine kadar kullanabilirsin diyor yani açmazsan. Açıyoruz. <laughs> Her açılışı da gözümüze sokarak yapıyorum ki bundan keyif alan çok insan var. Ah! Fışkırdı. Anam. Yani ponçik mavi. Çok böyle bariz olmadığı için şimdi bunu büyük bir hünerle açtık. Bunun içine fonçurtuyoruz. Dokunmadan. Dokunmadan <laughs> çok mümkün olmayacak anlaşılan. O zaman dokunuyoruz. Dokunduk. İçine de bıraktık. Diğerini de açalım. Bu e, hangisi sol hangisi sağ ya, yazmıyor. Sizin buna yazmanız lazım. Ben oradan söktüm çıkarttım yani. Nereden bileyim ben kutuda yazdığını arkadaşım. Fışkırdı çeneme. Açıyorum. Plastikte de yazmıyor. Nereden bileceğim ben hangisini? Of ya. Bunu da dökelim. Suyunu <laughs> döktüm şöyle. Şöyle. Evet, koyduk. Bunları yarım saat bekleyeceğiz. Bakın içi mavi gibi, dışı gri gibi. E, makro çekim yapsan keşke şu anda tatlım. Yarım saat bekleteceğim arkadaşlar. Yarım saat sonra laps gözüme takacağım. Numarasız lens olduğu için sağ sol çok fark edeceğini sanmıyorum ama o zaman neden böyle buralara right left yazıyorsunuz da böyle insan endişelerden endişelere gark ediyorsunuz? Bir de bunu insan gibi açın siz. Şuradan açma yeri var arkadaşlar. Açıyorsunuz şuradan. Tutuyorsunuz böyle açıyorsunuz. Lens gözümüze oturttuğumuz yapay bir malzeme nihayetinde gözümüzün üstünü kaplıyor. İşte bu yüzden de e, her işte üç saniyede bir mi gözümüzü kırpıyorduk? Öyle bir şey. Ya üç ya beş saniyede bir gözümüzü kırpıyoruz. Hepimiz farkında olmadan.
Bunu yaparken gözümüz nemlensin diye bu bizim normal refleks hareketimiz. Lens olduğu zaman gözünüz nemlenmiyor. Eğer gözleriniz de kuru ya da alerjikse daha çok nemlenmesini engelliyor lensler. Arkadaşımın bana bunu önermesinin sebebi oksijen geçirgenliği en yüksek olan lens bu. Madem gözlerin hassas, gidip de diğer markaları alma Canan dedi ve bunu verdi bana. Bu şekilde aldım. Fresh Look bausch lomb kullandım. Solatica'yı denemedim ama e, pupil o ortasındaki göz bebeği boşlukları sanıyorum Solatica'nın biraz dar. Kullanan arkadaşlarımdan açıkçası e, çok çok konforlu olmadığını duydum. Dünyada çekilmiş ama Türkiye'de çeken olmamış. Allah Allah filan oldum. Onu da sordum, dedi ki deli gibi kullanılıyor. Fiyatı da uygun dedi. Ben de aldım geldim. Neyse, hikaye böyle. Hadi açıp takalım artık. Kesinlikle bunu okumazsam olmaz. Çünkü bunu okuduğumda lens almaktan vazgeçmek üzereydim. Lensler uzun süre kullanıldığı takdirde korneayı inceltebilir. Kısacası lens kullanmak korneayı inceltir mi sorusunun cevabı evettir. Ayrıca gece yatarken lenslerinizi çıkarmalısınız. Alerjik reaksiyonlara maruz kalabilirsiniz. Ve numarasız lensler numaralı lenslerden daha çok zarar veriyormuş göze. Dolayısıyla iki yıllık almadım. Çok memnun kalmazsam da takmam. Ellerimi yıkayayım, tekrar geleyim ve takalım. Şu doğru tarafı koltukta görün bari. Takmayalı da ne çok zaman olmuş. Gözüme oydum yalnız, gözümün altını. Batma yok. Şöyle arkadaşlar bakın. Batma yok ama pupil boşluğu biraz fazla sanıyorum. Bilmiyorum görebiliyor musunuz aydınlık ne durumda oradan ama. Rahatsızlık var mı? Minik, bir minik bir tık var. Evet yani. Sanki lens bana birazcık kalınmış gibi geldi. Aynen öyle. Diğerini de takalım hadi, gönlümüz olsun. Nihayetinde gözünüzde bir şey var yani. Yok değil. Görüyor musunuz siz orada? Yani gözünüzü kırpmazsanız eğer oturturken lensiniz zaten hemen oturuyor. Ee, şu anda burası beni biraz rahatsız etti açıkçası. Lensi ters takmamışım. Lens gayet düz. Böyle bir durum arkadaşlar. Neden lens takmayı bıraktığımı hatırladım şu anda. Çok da gerekli değilmiş. <laughs> Güzel mi? Evet güzel. Renk kattı mı? Evet renk kattı. Şöyle bakın. Yani gözlerimi daha büyük gösterdi. Ee, daha bombeli gösterdi ya da bombesini ortaya çıkarttı, bilmiyorum. Ondan da emin olamadım. Ee, mavi tonlarda bir renk. Ben bunu kullanır mıyım? Çok nadir. <laughs> Farklı görünmek, iyi görünmek istediğim zamanlarda, belki gözlükten çok sıkıldığım zamanlarda lens kullanabilirim ama bana deseler ki Canancığım gözlük ya da lens kullanmak zorundasın, muhtemelen e, benim tercihim gözlükten yana olur. Bunlarla ben uğraşamam. <laughs> Uğraşamam. E, böyle bir renk arkadaşlar. Sterling Grey bu. Diğer renklerini almayı düşünmüştüm eğer e, çok hoşuma giderse ama almayı çok düşünmüyorum şu anda. Gözümde hiçbir şey yok gibi değil. Gözümde lens var. Yani his olarak söylüyorum. Görsel olarak zaten var da ben lensim diyor. Bayağı ben lensim, ben lensim, ben lensim, vallahi lensim. E, lens yok gibi falan değil. Zaten ben o yok gibiye inanmıyorum. Yani en rahat ettiğim lenslerde bile gözümde lens olduğunu tabii ki hissediyordum. Böyle unutup da nasıl uyuyorlar onu da anlamıyorum. Belki de benim göz yapım nedeniyle, onu da bilemiyorum. Bu videoda şunu da söylemek istiyorum. Önceden marketten bir şey satın alır gibi lens satın alabiliyorduk. Artık reçeteyle alınabiliyor. Yani göz doktoruna gidiyorsunuz, ölçümünüz yapılıyor. Göz ölçümünüze göre aslında doktorunuzun sizi yönlendirmesi gerekiyor. Çünkü hepimizin gözüne bütün ölçümleri farklı. Bazı standartları var lenslerin ama birbirinden farklı boyutları, ölçüleri de var. Ona göre alıyorsunuz lensinizi. Benim gözüme uygun olan buydu. Önerilen buydu. Gözlük kullanmak evet çok yorucu. Özellikle şu burnunuz kemikliyse bu çok ciddi baş ağrısı da yapıyor. Çünkü ben de kullanıyorum. Arada bir de olsa kullanıyorum. Kitap okurken falan takmak zorunda kalıyorum. Ee, ama bunu tercih ederim. Bu çerçeveyi tercih etmem ama e, gözlük tercih ederim. Kullandığım diğer lenslerle kıyaslamak çok doğru olmaz. Çünkü ben altı yıldır falan lens kullanmıyorum. Teknoloji sürekli değişiyor. Belki o zaman gözüme oturmayan ve beğenmediğim Freshlook da e, daha iyi bir duruma geldi. Onu da bilemiyoruz. Belki ölçümleri değişti vesaire. E, belki pupil boşluğu dar olan lenslerle de rahat edeceğim. Böyle çok çok net net görebiliyor muyum? Oku, deneyelim, okuyalım mesela şimdi kolajenimin üstüne. Gıda işletmecisi, Supra Food, gıda sanayi falan filan. Supra'nın reklamını da yapmış oldum. Görmemde bir problem var mı? Çok ufak ikilikler görüyorum. Yani görmemde demek ki bir bulanıklık minimal de olsa var. Ee, görsel olarak kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Tatlıymış. Bu bir aksesuar sayılıyor ama bence bir aksesuar değil çünkü direkt gözünüze takıyorsunuz. Ee, çok gerekli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çok fazla kullanmayı da düşünmüyorum. Deyip bundan sonra bütün videolarda lens kullanıyormuş. <laughs> Her rengini alıyormuş falan. Burada bana yeşil çok yakışıyor. Eğer saçlarınız sarıysa e, yeşil tercih edin. Kumral ve koyu tonlardaysanız bu tonlar gri tonlar. Soğuk seviyorsanız gri tonlar. E, eğer daha böyle şey böyle bariz bir şey istiyorsanız da biraz daha koyu mavilere falan kaçabilirsiniz. Böyle almayı düşünenler varsa lens bu şekilde. Ben e, bu lens için söylemiyorum. Lensi önermiyorum. Bana kızmayın. İlk kez denediğim bir şeyi önermiyorum. Ben bir dolaşıp geleyim, tekrar söyleyeyim. Bir dakika. Sizinle şimdi balkona çıkacağız. Bakın neler yapıyorum ya. Canım kendim. Gelin bakalım.
Burada daha net görürsünüz diye ama burası da karanlık tabii. Hava kapalı çünkü genel olarak. Biraz bulanık görüyorum. Aa, yağmur yağacak, o yüzden ee, çok da şey yapamıyorum ama burada sanki daha mı net görüyorsunuz onu da bilemiyorum. Ekran benim biraz daha karanlık. Şöyle döneyim. Böyle bir durumumuz var arkadaşlar. Oh bebişkom ya. Gözlere gel gözlere. Pure hazel muhtemelen. <laughs> Vay, nice. Tanrı her şeyi en güzel haliyle yaratıyor aslında. <laughs> Sizi gezdirdim getirdim. Benden bu kadar. Genel olarak lensten hoşlanmayan biri olarak söylüyorum. Kullandım. Evet, iki üç sene kadar kullandım ama çok sık kullanmadım. Hepimizde farklı durduğunu unutmayın arkadaşlar. Ve çok uzun süre gözünüzde lens tutmamaya çalışın diyorum. Gittikçe de ısınıyorum. <laughs> Böyle görünüyor. En azından görsel olarak kararı siz verebilirsiniz. Al, saçları da açalım. Bu lens videolarında aslında kızlar böyle çok böyle tatlı falan görünüyorlar. Bir şeyler yapıyorlar falan. Ben de öyle bir dünya olmadığı için buyurun, saçlar açıkken de böyle. Sarışınlara mavi değil daha çok yeşil yakışıyor. Aslında herkese kendi göz rengi yakışıyor. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
One, two, three, four.
Bu videodan sonra abone olursanız da bilemiyorum yani. <laughs> Abone olun.